Merhaba, bugün size makyaj videosu çekeceğiz.
Gözü kapalı makyaj.
Evet, gözü kapalı makyaj videosu çekeceğiz.
Ürünlerimizi tanıtacağız.
Aynamız var.
Böyle bir rimelimiz var.
İki tane ruj var, pembe. Hepsi ikisi de.
Şöyle makyaj setimiz var. Bir de eyeliner. İsterseniz hemen başlayalım.
Hemen başlayalım.
Evet, Buse'nin gözünü kapattık. Şimdi bana makyaj yapacak. İlk ne vereyim?
Bana ver. Ne var bilmem size.
İlk şey vereyim.
Ne?
Rimel. Dur açayım ben sana.
Rimel. Rimel şey değil mi? Bu şey kirpiklerini siliyordu.
Tabii işte. Al, al bunu al.
Hadi sapı nerede?
<laughs>
Ah sapı. <laughs> Ne gözünü kapa.
Buse.
Göz.
Buse.
<laughs> Yok.
Ağzıma gelecek.
Al. Gözüm acıdı.
Buse. Bakma.
Ben bakmadım, gözüm acıdı.
Aa.
Aa.
Şimdi ne? Eyeliner. Dur. Dur. Bu yine bulaşacak.
Aynı. Bulaştı.
Al.
Eyeliner şeydi değil mi? Kaş. Kaş şeyi.
Hayır, göz şeyi.
Ama gözüm nerede?
<laughs> Bak bu acıtma gözümü içine sokma.
<laughs> Tamam. <laughs> Ya.
Bak görmüyorsun değil mi sen?
Görmüyorum. <laughs> Nasıl olacak merak ediyorum.
Bakma. Bakma. Zaten güzel olmadı o kesin.
Ruj. Ruj lütfen.
Dur, ruj değil.
Ya ya.
Far.
Video çekiyorum değil mi?
Çekiyorum bu sefer videoda şu an.
Oo.
Hangi renk istiyorsun söyle.
Ay. Sarı.
Sarı.
Yok, mavi mavi.
Ha.
Ha. Ya.
Al. Bu tarafı.
Bu taraf.
Heh, bu taraf. Tamam.
Bu taraf. Bu taraf.
Hadi.
Bu taraf.
Evet. O taraf değil, öbür taraf.
Gözün nerede? <laughs> Tamam, gözüm burada. Tamam, gözüm burada. Gözüm burada. <laughs> Gözüm burada.
Anlık hangi renk?
Anlık bilmem. Kahverengi olsun.
Al.
Tamam.
Allah'ım.
Nerede yanağım <laughs> Yanak.
Bak orası üstüme sürme. Bu ne? Ya bak boynuma süreceksin.
Yanak. Yanak. Tamam.
Şimdi ruj.
Ay şey sarı.
Hangi renk? Açık mı koyu mu?
Koyu.
Al. Dur açacağım ucunu.
Nerede?
Al.
Okey. Açık mı?
Evet.
Dudak.
Maalesef ki açık.
<laughs> Tamam sürdüm o. Ah, açabilir miyim?
Dur bir dakika.
Bir şey daha.
Evet böyle oldu. Şimdi aç.
Açayım mı?
Çok güzel oldu. Buse bu ne? Eyeliner ağlıyorum sanki, bu ne? Bu rimelle ağzıma sürdün ağzıma. Bu top sakal ne? Bu ruj mu?
<laughs> Ruj.
Şimdi ben bu kendi gözümü kapatıp hemen geliyorum.
Hayır. Şimdi Yaren'in gözünü kapatacağız.
Evet, şimdi benim gözümü kapatacağız. Sonunda sildim yani.
İşte Yaren arkadaşımın gözünü kapadım. Şimdi Yaren seçiyor.
Başlattın mı?
Evet.
Rimel.
Rimel.
Ay ilk far.
Ay.
En koyu renginden olsun.
Ay pardon, yanlış açtım.
Mavi.
Tamam.
Koyu mavi.
Konu mavi. <laughs> Evet, konu mavi. Bu arada yanımızda Ada da var.
Hadi.
Tamam anlık mı?
Hayır bu sefer.
Ay.
Hadi Buse.
Mavi mi? Koyu mavi mi açık mavi mi?
Evet. Koyu mavi.
Tamam. Koy ay. Süremedim sen. Al.
Bu Buse böyle uyuzdur.
Burada. Buradan tut.
Nerede?
Buradan. Heh, tut.
Nereden?
Tut.
Burası mı?
Evet.
Gözün nerede?
Burada.
Niye gösterirsin?
Gözüm orası mı?
Batır.
Şuna bakın. Allah'ın aşkına gözüme bir dayak atmış benim.
Atatürk. Hadi.
Ay gözüme kaçtı.
Hadi. Buse ne yapıyorsun?
Gözüme kaçtı diyorum Allah'ım ya.
Neresi?
Burası.
Burası.
Hmm.
Nerede gözün? Yakınlaşsana biraz bana ya. Tamam. Şimdi anlık istiyorum. Anlık.
Seyircilere gösterin be.
Pembe. Pembe. <laughs> Pembe.
Pembe. Daha tırnağım içine girdi ya.
Hadi.
Al bolca sürdüm.
Gel.
Lan!
Ne oldu?
Of ya! <laughs> Saçım gitti.
Dur, burada mı?
Ay yarabbim oram yanağım mı?
Burası.
Ver sana yanağımı göstereyim.
Hayır. Gösterme.
Gözüme sürdü ya. <laughs> Altıma gitti.
Şimdi ben şey istiyorum. Rimel.
Ya bir saniye kapı. <laughs> Aman neyse boş ver.
Rimel.
Şöyle kapatış şekline bakın ya.
Hadi.
Ruj sürüyoruz.
Rimel.
Ay gözüme sokma. Sen bir saniye saçımı geri atayım. Allah'ım yarabbim Aa, acıdı.
Ya.
Tamam sürdü saydı.
Ya.
Tamam sürdü.
Eyeliner.
Oo, Yaren yani.
Eyeliner.
Tamam eyeliner veriyorum işte. Ağlam. Açınca şok geçireceksin ha. Açıyorum sen. Sen şöyle. Fazlalıklarını.
Ya.
Au!
Buradan mı?
Kaşıma sürdü Allah'ım ya.
Ay! Elime değdi.
Aktı. Sürdü.
Ay yalnız.
Aktı. Ama saçıma.
Dur.
Aa!
Ya dur be. Ya Buse.
Tamam ona sürdüm buraya.
Ya hayır Buse sürmedim. Ben kuyruklu yapacağım.
Ya kulağım.
Al.
Allah'ım saçım gitti ya.
Ne kaldı? Ruj kaldı.
Ruj kalmadı.
Ruj kaldı.
Kaldı. Hangi koyu mu pembe mi?
Açık.
Tam açık. Al. Allah.
Açık mı?
Ben nerelere gider? Açık. Allah'ım.
Ağzını kapa.
Kapalı zaten.
Dişine gelir bak. <laughs> Ne oldu ya?
Allah'ın aşkına.
Ya Buse bir dakika dur.
Burnuma sürdün.
Dur altına bakacağız şimdi. Altına odaklanalım.
Çok güzel sürdün ya.
Böyle yap. Böyle yaptın mı?
Hmm.
No no no. Tamam.
Şimdi yarın bir saniye sevgili göstereceğim.
Kapat. Kapat.
Bu Allah aşkına top sakal yaptı.
Yok kapatsana şunu.
Top sakal. Allah aşkına ruja bakın.
Ama güzel olmuş.
Oo ben Noel Baba.
Bir korku filminden çıkmış gibi oldu.
Be. Allah aşkına rimele bakın, gözümün içine soktu. Kulağıma kadar gidiyor.
<laughs>
Burnumda
Bakayım burnunu kaldır bakalım.
ruj var. Burnumda ruj. Çok güzel bir anlık modeli gözüme dövdüler. Bu arada şifor. Buraya. Nerede? Allah'tan buramı sürmedi.
Ama rujun güzel olmuş.
Ha ha çok güzel olmuş gerçekten. Noel Baba evde.
Evet hadi bitiyor bu video değil mi? Bitti artık yani.
Böyle olacak değil.
Neyse. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Gelmez olaydık.
<laughs> Bu yüzden tabii çok komik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.